Merhabalar, ben Metin Uyar. Bugün sekiz Temmuz Çarşamba, İstanbul Medipol Üniversitesi'nden canlı yayınlarla karşınızda olmaya devam ediyoruz. Bu programımızda Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun on iki programını konuşacağız aslında. Bayağı dolu, yoğun bir program olacak. Bize program boyunca Doçent Doktor Nihat ALAYOĞLU eşlik edecek. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam ilk önce sizi tanıyalım. Niye sizi tanıyalım? Çünkü gelecek öğrencilerimiz nasıl bir hocayla, kiminle karşılaşacaklarını aslında bilsinler.
Evet, tabii sadece benimle karşılaşmayacaklar ama e, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun müdürü olarak belki de e, ilk görecekleri ya da en çok görecekleri kişilerden biri olacağım.
Tabii.
E, Nihat ALAYOĞLU kimdir? E, aslında Meslek Yüksekokulu'yla da e, ilişkili eski bir girişimci.
Hı hı.
E, profesyonel yönetici olarak yine iş dünyasına e, yönelik e, hizmet veren sivil toplum kuruluşlarından biri MÜSİAD'da e, dokuz yılı aşkın bir süre genel sekreterlik yapmış biri. E, Hacettepe Üniversitesi İktisat Bölümü mezunu. E, İngiltere'de işletme yüksek lisansı yapmış. İstanbul Üniversitesi e, Sosyal Bilimler Enstitüsü İnsan Kaynakları Anabilim Dalı'nda da doktorasını tamamlamış e, bir akademisyen aynı zamanda.
Gayet güzel. Çok teşekkür ederiz. Şimdi hocam bu on iki program arasında çok farklı programlar var. Birçoğu sosyal bilimler tabii ki, hepsi hatta e, içerisinde sayılabilecek. Bütün bunları kendi içerisinde değerlendirdiğimizde hangilerini e, nasıl kişiler seçmeli, hangilerini nasıl kişiler seçmemeli diye soracak olursak buna genel bir cevap nasıl verirsiniz?
Yani e, belki ikiye ayırmak mümkün. E, bir biraz daha sayısal ağırlıklı olan programlar var, daha sözel ağırlıklı olan programlar var. Yani örnek maliye gibi, dış ticaret gibi, muhasebe vergi uygulamaları gibi programlarımız sayısal yönü daha güçlü olan e, adayların seçmesi gereken programlar. Ama sosyal hizmetler, yerel yönetim, halkla ilişkiler, insan kaynakları yönetimi gibi programlarımız da daha sözel e, yönü güçlü olan öğrencilerin e, seçebileceği programlar. E, tabii kişilik yapısı açısından baktığımız zaman sayısal olanlar daha ofis ortamında ve insanla ilişkileri daha sınırlı olan kişiler, sosyal bölümler, diğer bölümler ise insanla daha iç içe, işte halkla ilişkiler, insan kaynakları, sosyal hizmetler, e, yerel yönetim gibi bölümlerimiz ise daha çok insan ilişkileri üzerine odaklı e, bölümler. E, Kişilik tipleri açısından baktığımız zaman içe dönükler sayısal, dışa dönükler daha sosyal e, alanlara uygun gibi gözüküyor.
Hmm.
Tabii e, adayların gerçekten sayısal yönünün güçlü olup olmaması ders içeriklerine baktığımız zaman yapacakları tercihlerde kritik önemli. Ona dikkat etmelerinde fayda var.
O zaman bu on iki program için şunu söyleyebiliriz. Önünüze programların listesini alıp ben sayısal alanda mı daha yetenekliyim, sosyal alanda mı daha yetenekliyim diye kendinizi tartmanız belki çok daha mümkün olabilir.
Evet.
Peki bu on iki program için yine soruyorum. Bunların iş olanakları nasıldır ve özellikle iş olanakları gelecekte daha kolay iş bulunabilecekler açısından daha parlak olanlar hangileri?
E, aslında tamamı o parlak olanlar hangileri sorusuna cevabı tamamı.
Tamam.
Nedeni şu, gerçekten e, Meslek Yüksekokulumuz ilk defa bu yıl öğrenci alacak.
Hı hı.
E, ve e, açtığımız programlar öncesinde ciddi bir araştırma yaptık. Yani ihtiyaç duyulan alanlar, sektörler hangileri?
Hı hı. Hı hı.
Biz hangi programları açarsak bu programlardan mezun olan öğrenciler istihdam edilme imkanına daha fazla e, sahip olabilirler.
Hı hı.
E, dolayısıyla yine başlıklara baktığımız zaman e, özellikle işte insan kaynakları yönetimi, yani Türkiye'de henüz lisansı ilk defa bu yıl Vakıf Üniversitesi olarak bizde açılan bir bölüm.
Hı hı. Hı hı.
Onun ön lisansı ve hemen hemen orta büyüklükteki bütün işletmelerin ihtiyaç duyduğu eleman tipi. Tabii meslek yüksekokullarının mezunlarını şöyle düşünmek lazım. E, işletmelerin ara kademesindeki elemanları yetiştiren e, bölümlerdir veya okullardır meslek yüksekokulları.
Hı hı.
Bu hızla hayata atılmak isteyen öğrenciler için kritik önemde.
Hı hı.
Tabii ki eğitim hayatına devam etmek isteyen öğrencilere de dikey geçiş veya işte açıktan öğretimle lisans tamamlayarak farklı kariyer yapma imkanına da sahip olabilecekleri bir eğitim açısından da ara dönem olarak değerlendirebiliriz. Yani şeylere baktığımız, programlarımıza baktığımız zaman sosyal hizmetler, uygulamalı İngilizce ve çevirmenlik, bankacılık, sigortacılık, işletme, yerel yönetimler, e, maliye gibi gerçekten hızla e, sektörün ihtiyaç duyduğu ara elemanları yetiştiren programlar olarak gözüküyor e, bizim açımızdan.
Belki şöyle özetleyebilir miyiz o zaman? Bu on iki programın on ikisi içinde şunu söyleyebiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Biz zaten sektörün talep ettiği kişileri yetiştirmek üzere bir program şekillendirdik ve bu on iki programın tamamında zaten ihtiyaç duyulan kişileri yetiştirmek üzere kurguladık diyorsunuz.
Evet, kesinlikle öyle. Bu kurguyu yaparken e, yine belki ön lisansla başlayıp lisans olarak da eğitim hayatını devam ettirecek öğrencilere e, işini kolaylaştırmak için e, kendi eğitim müfredatımızı da yine gerek bizim üniversitemizde, fakültemizde olan e, uygun programların gerekse bizde olmayıp diğer lisans programlarının müfredatları ile ilk iki yılların yılını da büyük ölçüde uyumlaştırdık.
O da çok güzel.
Müfredat açısından dikey geçişle eğitimine devam etmek isteyen öğrenciler e, evet uzatmadan eğitimlerini tamamlayabilsinler.
Vakit kaybetmesin, değil mi? Devam et.
Evet.
Peki o zaman hemen dikey geçişe konu gelmişken ben size tek tek şöyle sorayım burada, çünkü çok fazla bölüm var. Belki örnekleyerek siz açıklayacaksınızdır.
Hı hı.
Dikey geçiş imkanları bunların hangilerinde hangi bölümler için dört yıllık lisans programları için mümkün?
Evet, aslında bununla ilgili olarak e, bizim yine web sayfamızda e, veya Meslek Yüksekokulu'nun, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun ilgili sayfasında daha detaylı bilgiye sahip olabilir arkadaşlar broşürlerimizde de, ama ben kısaca her birine birkaç örnek vererek belki e, aydınlatmaya çalışayım, dinley- aydınlatabiliriz dinleyiciler. İşte İnsan Kaynakları Yönetimi bölümümüz yine yeni açılan kamu ve biz de az önce bahsettiğim e, lisans e, programını insan kaynakları yönetimi, işletme, kamu yönetimi, çalışma ekonomisi ve endüstriyel ilişkiler gibi e, bölümlere e, dikey geçişle devam edebilirler. Sosyal hizmetler, yine sosyal hizmetlerin dört yıllık programları var oraya ve veya sosyoloji bölümlerine dikey geçişle devam edebilirler.
Hı. Hı.
Uygulamalı İngilizce ve çevirmenlik, mütercim, tercümanlık İngilizce diliyle Amerikan kültürü edebiyatı, İngiliz dili edebiyatı, İngilizce öğretmenliği gibi dört yıllık programlara dikey geçişle devam edebilirler. Bankacılık, sigortacılık, her iki başlık aslında birçok üniversitede ayrı ayrı bölümler olarak da yer alıyor. Birçok iktisadi idari bilimler bölümlerinin hemen hemen hepsine dikey geçiş yapabildikleri gibi bankacılık, sadece sigortacılık, bankacılık ve sigortacılık, bankacılık ve finans, e, iktisat, uluslararası işletme, uluslararası ticaret gibi bölümlere de dikey geçişle e, devam etme imkanına sahipler. Dış ticaret bölümümüz zaten adından e, belli.
Hı hı.
Özellikle uluslararası ticaret ve finansman bizde birçok e, üniversitenin de bu e, bölümleri var. Oralara uluslararası lojistik, işletme, iktisat, e, bankacılık, sigortacılık gibi bölümlere dikey geçiş yapabilirler. Sosyal güvenlik bölümü mezunlarımız sosyal hizmet bölümlerine dikey geçiş yapabilirler. Halkla ilişkiler tamamıyla iletişim fakültelerinin altında açılan tüm bölümlere e, dikey geçişle devam edebilirler. İşletme bölümüne e, kayıt olan ve oradan mezun olan öğrencilerimiz ise bankacılık, işletme, işletme ekonomi, muhasebe ve finansman, bankacılık, sigortacılık, uluslararası ticaret gibi bölümlerimize veya diğer üniversitelerin bölümlerine dikey geçişle devam edebilirler. Lojistikte hakeza yine e, işletme, uluslararası lojistik, ulaştırma ve lojistik, ulaştırma, e, uluslararası lojistik ve taşımacılık gibi dört yıllık lisans bölümlerine dikey geçişle devam edebilirler.
Burada aslında benim dikkatimi şu çekti. Burada bahsettiğimiz iki yıllık ön lisans programları birçoğu da aynı Medipol Üniversitesi bünyesinde lisans programı olarak da var.
E, altı tanesi var. Buna da özellikle e, dikkat ettik. E, arzu ederiz ki iki yıllık lisans, ön lisans öğrencilerimiz içerisinde gerçekten lisans tamamlamak isteyenler öncelikli olarak dikey geçiş sınavında da başarılı olsunlar ve bizim üniversitemizde ilgili bölümlerimizden e, yararlansınlar ve eğitimlerini burada dört yıl olarak tamamlayabilsinler.
Yararlansın. Böylece hem vakit kazancı anlamında bir artı olacağı gibi hem de hocaları önceden tanıyor olacakları için de bir artıları belki olabilir.
Ke- kesinlikle artı müfredatların birbiriyle uyumu en üst düzeyde olduğu için e, derslerin e, kesintiye uğramadan ve ekstra bir zamana ihtiyaç duymadan öğrenciler dört yıllık e, lisans mezunu rahatlıkla olabilecekler.
Olabilir hale gelecek. Bu gayet önemli bir avantaj.
Evet.
Peki bu bölümler arasında, bu on iki bölüm arasında geçiş imkanı sunuyor musunuz öğrencilere?
Şimdi bütün şu anda YÖK mevzuatına göre birinci sınıftan sonra e, bütün bölümler arasında kurum içi yatay geçişle belirli kontenjan dahilinde ve başarıya bağlı olarak yatay geçiş yapmak mümkün.
Hı hı.
E, dolayısıyla belki farklı bir programda e, okumak isteyip ancak yaptığı sıralamaya göre birinci tercihi olmayan bir programa yerleşen öğrenciler e, birinci yılın sonunda e, bu şeyden başarılı olmak kaydıyla, bu başarılı öğrencilere verilen bir imkan, e, farklı bir programdan hayatlarına devam edebilirler.
Hı. Yarar.
Evet.
Evet, bu da önemli bir imkan aslında.
Evet.
Peki e, bu bölümlerin içerisinde aslında ne gibi dersler okutulacağını zannediyorum. Hani internet sitesine girip program bilgilerinde orada ders planı A K T S krediler diye bir bölüm var.
Evet.
Oraya tıkladığınızda hem derslerin hangileri olduğunu hem ders içeriklerinde neler okutulacağına bakabilirsiniz. Ama ben şunu sormak istiyorum. Bu bölümlerde okumuş bir kişi e, genel olarak çalışma olanaklarında nerelerde çalışabilir temel bir e, şekilde ilerleyecek olursak örneklerde?
Şimdi zaten e, programların başlıkları, program adları nerelerde çalışabileceklerine dair de ipuçlarını büyük ölçüde veriyor.
Yani bunlar içerisinde belki e, İngilizce çevirmenlik çok spesifik bir alan olarak ayrışıyor. İşte muhasebe ve vergi uygulamaları daha spesifik bir alan gibi e, ayrışıyor.
Hı hı.
E, işte lojistik yükselen bir e, şey olarak, sektör olarak oradaki arkadaşlar biraz daha sahada çalışmaya yönelik bir e, şey içerisinde, eğitim içerisinde olacaklar ama diğerleri e, ofis ortamında yardımcı eleman olarak iş hayatına başlayabilecek e, şeyler, kişiler olarak değerlendirebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Tüm programları birlikte düşündüğümüz zaman. Tabii ki her biri için ayrı ayrı e, bir takım şeyler söylemek mümkün.
Hı hı.
E, ama genel olarak ofis ortamında ve yardımcı eleman olarak e, çalışacak, çalışabilirler dediğimiz zaman zannediyorum toparlamış oluyoruz.
Toparlamış oluyoruz. Peki uygulama
Yani bilmiyorum, detaya girmek ister misiniz?
detaya girmeden şunu sormak istiyorum aslında. Bütün bu bölümler zannediyorum Türkçeyken uygulamalı İngilizce ve çevirmenlik İngilizce.
Evet.
Dolayısıyla bu bölümü tercih edecek adaylara belki hazırlık okuyacakları ya da geçemiyorlarsa tabii ki sınavı bu konuda bilgilendirmemiz gerekiyor olabilir.
Ke, e, çok çok doğru. Tabii ki e, yine programın adından çevirmenlik.
Hı hı.
İngilizce dilinde çevirmen olabilmek için İngilizce diline hakim olmak gerekiyor. E, bunun için de ciddi bir hazırlığa ihtiyaç var. E, ama her öğrencinin temel hakkıdır. İlk girişte eğer daha önceden aldığı lise eğitimi veya farklı e, kaynaklardan İngilizce diline hakimse bunun seviyesi üniversitemizde yapılan İngilizce hazırlık e, bölümünde yapılan sınavla tespit ediliyor. Geçenler doğrudan eğitime devam edecekler. E, aksi takdirde e, öğrencilerimiz önce hazırlık, daha sonra normal eğitimlerine devam edecekler.
Devam edecekler. Burada hemen bir ünlem koyalım çünkü öğrencilerin aklına takılabilir. Öncesinde hazırlık okumak zorunda olan öğrenci için soruyorum bu soruyu ve burslu olmadığını varsayalım yüzde yüz. Bu kişi e, hazırlık okuyacaksam şimdi çok para verir miyim? Bölüme bile verdiğimden çok daha fazlası hazırlığa gider mi? Gibi bir endişe yaşayabilir. Bunun için nasıl bir durum söz konusu bu üniversitede?
E, genelde üniversitemizde eğitim ücretiyle e, hazırlık ücreti birbiriyle paralel e, gidiyor.
Hı hı.
Bununla ilgili detaylar, bazı nüanslar olabiliyor programın içeriğine, niteliğine göre. Ben bu bölümü, bu programı tercih edecek öğrencilerin onunla ilgili olarak yine web sayfamızı veya danışma hattımızı arayarak detaylı bilgi almalarını tavsiye ederim.
Bilgi alabilir. Gayet güzel. Peki, sağlık konusunda uzmanlaşmış bir üniversite Medipol Üniversitesi. Pek çok sağlık alanında bölümü var. Sosyal bilimler alanında da şimdi atak yapıyor. Peki bu sosyal bilimlerdeki atağı sağlıkla nasıl bütünleştirecek, nasıl zenginleştirecek?
Ee, yani biz sağlıkla ilgili uzmanlaşması veya üniversitemizin bu anlamda e, kamuoyunda çok ciddi e, pozitif bir algıya sahip olmasını sosyal bilimler açısından da bir pozitif bir şey olarak değerlendiriyoruz, sonuç olarak değerlendiriyoruz.
Hı hı.
E, nihayetinde sosyal bilimler özellikle bizim e, kendi alanlarımız açısından baktığımız zaman bütün sağlık kuruluşlarının işleyen mekanizmaları için bize ihtiyacı var. Sosyal bilimlere ihtiyacı var. Yani işletmecisi, işte bank, yani mekanizma aslında sistem açısından baktığımız zaman sağlık kuruluşlarıyla sosyal bilimler alanındaki e, bölüm ve programların hitap ettiği sektörler tamamıyla iç içe ve birlikte e, hareket etmek zorundalar, yaşamak zorundalar. Biz Medipol Üniversitesi'nin sağlıktaki bu başarısını muhatap olduğu bu kuruluşlar için de en nitelikli insanları yetiştirecek şekilde sosyal bilimler açısından hem meslek yüksekokulları hem de fakülteler olarak bir eksikliği tamamlayacağına inanıyoruz. Tamamladığını da düşünüyoruz. E, eminim ki sağlıktaki başarısı sosyal bilimler alanında da katlayarak devam edecek. E, bunu da ülkemiz e, yakın zamanda e, kesinlikle görecek, yaşayacak.
Böylece aslında ikisinin bir araya gelmesinin sinerjisi belki oluşacak, değil mi?
E, ke, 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 kesinlikle öyle. Parçanın, puzzle'ın parçaları tamamlanmış oluyor.
Tamam.
Ben öyle görüyorum işin doğrusu.
Çok güzel. Peki bütün bu konuştuklarımızın haricinde veya toparlayacak da olursak da diyebiliriz. Bir kişi bütün bu on iki bölümü veya kişiler neden Medipol Üniversitesi'nde okusun?
E, <clears throat> çünkü Medipol Üniversitesi'nin hem sağlık alanındaki bu başarısı ve aynı mantıkla oluşturduğu buradaki e, kadro ve anlayış e, Medipol'ün meslek yüksekokullarında sosyal bilimler alanında da benzeri bir başarıyı zaten garanti ediyor.
Hı hı.
Ee, bizim sahip olduğumuz genç ve dinamik kadro hemen hemen tamamı özel sektör tecrübesi olan, e, sektörde yaşayarak deneyim kazanan e, eğitmenlerden oluşuyor. Me- özellikle meslek yüksekokulları doğrudan az önce de bahsettiğim gibi ara kademe eleman yetiştirmek sektöre insan yetiştiriyor. Değişik farklı sektörlere. Biz bu arkadaşların e, iş hayatına atıldığı zaman neyle karşılaşacaklarını bu kadromuzla eğitim esnasında zaten büyük ölçüde e, hazırlamış olacağız o ortama. E, öyle zannediyorum ki Medipol'den mezun olacak öğrenciler hem stajla hem eğitmenlerimizin onları bu iki yıllık dönem içerisinde verecekleri eğitim ve e, gerçekleştirecekleri karşılıklı ilişki ve işbirliğiyle daha hazır hale getirecekler.
Getirecek.
Medipol markasının da onların iş hayatına atılmalarını kolaylaştıracağı gibi bir inanca da sahibiz.
Hı hı.
Bunu da hatırlatmak isterim yine tüm adaylara.
Çok güzel. Aslında burada vurgula-, vurgulanacak en önemli şeylerden biri, sizin de değindiğiniz gibi, bu benim gözlemim çünkü burada birçok kişiyle, e, canlı yayınları sürdürdüğümüz için, e, sektörden insanlar genelde gerçekten sektör tecrübesi olan hocalar burada. E, bu bölümleri de düşünürsek zaten doğrudan sektöre gidecek. Direkt çalışmaya başlayacak insanlar ve, e, konuştuğumuz, sorduğumuz hocalarını siz de takip ediyorsanız şahit olmuşsunuzdur. Çoğu zaten bu networklerinden öğrencilerin yararlanmasını sağlayacaklarını, bu konuda çok istekli olduklarını belirtiyorlar.
E, e, kesinlikle öyle.
Güzel. Siz de böyle misiniz diye.
Ben, ben bizim e, benim zaten e, iş e, geçmiş iş tecrübem e, bunu geleceğe dönük zorunlu kılıyor kendim açısından. E, akademisyenlerin e, diğer tarafta, iş hayatı tarafında da bulunuyor olması, gerçek anlamda iş dünyasının beklentilerinin ne olduğunu anlamalarını ve öğrencileri de ona göre hazırlamaları gibi bir e, sonucu beraberinde getiriyor. E, gerek e, şahsen ben ve ekibim e, bu tecrübeye sahip insanlardan oluşuyor. E, biz hem sektörün beklentilerini karşılayacak hem de öğrencilerimizin e, hedef ve amaçlarını gerçekleştirecek bir e, eğitimi burada e, gerçekleştirmiş olacağız. E, bundan ben eminim.
Çok güzel. Burada gerçekten iki çok önemli nokta var. Bir, zaten bölümleri açarken sektörün ihtiyaç duyduğu bölümleri açıyoruz dedi e, Nihat hocamız. İki, bu bölümlerin talep ettiği öğrencileri yetiştirmeye yönelik bir eğitim programı hazırladık dedi. Gerçekten bu ikisinin birleşimi güzel bir etki yaratacaktır şüphesiz. Peki e, bütün bu bölümler için yine soralım. Bu seneki kontenjanlarınız ne durumda ve burs olanakları sunuyor musunuz öğrencilere?
Evet. Tüm programlarımızla ilgili olarak toplam kontenjanımız altmış e, ve her e, programın e, altmış kontenjanın altısı, yani yüzde onu tam burslu, e, diğer elli dört e, aday öğrencimiz için de yüzde elli e, burs imkanı sunuyoruz. yüzde elli burslu olarak tercihlerini yapabilirler. Eğer öğrencilerimiz ilk iki tercihini tam burslu ve yüzde elli olarak bizim programlarımızı yapması durumunda ve yüzde ellilik dilime yerleşmeleri durumunda ödemekle yükümlü oldukları kısımdan yüzde yirmi beşlik bir indirime daha sahip olabilecekler.
Olabilecekler. Şunu da vurgulayalım. Bütün bu burs olanaklarıyla birlikte hangi puan türünden programların e, öğrenci kabul ettiğine bakmak için e, w w w nokta medipol nokta edu nokta t r'den Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'na, oradan da seçmeyi düşündüğünüz programa tıkladıktan sonra program bilgileri, onun da altındaki kayıt ve kabul koşullarını tıkladığınızda hangi puan türünden öğrenci aldıklarını da görebilecekler. Ee, sizin başka eklemek istediğiniz bir şey var mı Sayın Hocam?
Vallahi İstanbul Medipol Üniversitesi'nin e, Sahip olduğu bu atmosfere girecek olan öğrencilerin kendilerini gerçekten mutlu hissedeceklerine inanıyorum. Biz öyle hissediyoruz.
Hı hı.
Hem iyi bir eğitim, hem huzurlu bir ortam, genç, dinamik bir üniversite mezunu olmak isteyen tüm adayları Medipol Üniversitesi'ne bekliyoruz. Meslek Yüksekokulu'muza bekliyoruz.
Bekliyorsunuz. Ve yazmak isteyen adaylar için de bu sene yeni açıldığı için aslında şöyle bir fırsat var değil mi? Yani puanlar daha net olmadığı için belki bir girme şansı olabilir hani birçok kişinin.
Ee, ö- özellikle Y G S puan türünde şunu genel olarak söylemek mümkün. yüz kırk puanın üzerinde puana sahip olan tüm öğrenciler bizim şu andaki on iki programımızı tercih edebilirler ve girme imkanına da büyük ölçüde sahip olabilirler. Bunu da hatırlatmış olalım son olarak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Canlı yayınlarımız Medipol Üniversitesi'nden devam edecek.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu programda Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun müdürüyle konuştuk. Doçent Doktor Nihat Alayoğlu'yla bizi on iki program konusunda bilgilendirdi. Bu on iki program hakkında detaylı bilgiyi internet sitesinden de yine alabilirsiniz. Gelip canlı görüşmeler yapabilirsiniz.
Evet.
Burada hocalarımızla telefonla arayabilirsiniz. Canlı yayınlarımız konusunda da bilgi almak için yine w w w nokta medipol nokta edu nokta t r'den canlı Hangout'lar bölümüne bakabilirsiniz. Görüşmek üzere diyoruz ve iyi tercih dönemleri diliyoruz.
Teşekkürler.